Merhabalar canlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Sizlerin niyetini arkadaşlar kapattım bugün fincanımı. Bakalım bu çiçekli fincanım siz değerli izleyenlerime neler söyleyecek. Şöyle bir çiçekleri göstereyim, gözünüz gönlünüz açılsın. E, bu arada bu kanalım yeni arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. E, hadi bakalım böyle yorumlarda, beğenilerde bu emeğimin karşılığını verin arkadaşlar. Hala abone değilseniz abone ol butonunu tıklamak çok zor değil arkadaşlar. Şöyle abone ol butonunu karşınıza alıyorsunuz. Abone ol butonunu tıklıyorsunuz. Abonem oluyorsunuz. Ee, ne mutlu bana böyle e, şu an böyle altı yüz tane can dostlarımız var. Hepsine buradan selam olsun. Tesadüfen ekranımın karşısında olabilirsiniz. Tesadüfen videomu keşfetmiş olabilirsiniz. İnşallah böyle ilerleyen günlerde ortak noktalarda buluşmak dileğiyle. Hadi bakalım, sizlerin niyetine içtim. Sizlerin niyetine kapattım. Bakalım şu an ekranımın karşısında beni izleyenlere bu güzel çiçekli fincanım neler söyleyecek. Öncelikle şöyle bir fincanımı açayım arkadaşlar. Fincanımı bir göstereyim. Burnum kaşınıyor. Misafir gelecek herhalde. Geçenlerde yorumlarda yazmıştınız. Dikkate alıyorum yorumları. Para, para geldi arkadaşlar. Harbiden böyle. Babacığım getirdi. Harçlık verdi bana. Böyle beklenmedik bir zamanda gelmişti hatta. Yani dediğiniz çıktı. Bugün de burnum kaşınıyor. Bakalım misafirimiz de gelirse söyleyeceğim arkadaşlar. Böyle ön, şunu hani belirtmek istiyorum arkadaşlar. Hani içinizi acıtmak gibi olmasın. Böyle babasını kaybeden izleyenlerim olabilir. Annesini kaybeden izleyenlerim olabilir. Hepsinin böyle yattığı yer mekan olsun arkadaşlar. Tanrı, Allah böyle sevdiği kullarını yanına alır. Umarım böyle ışıklar içinde uyur hepsi. Elimizden tek gelen dua arkadaşlar. Bugün böyle Arife'de şöyle ölmüşlerimizin ruhuna güzel böyle bir video hazırlamak istiyorum arkadaşlar. Orada böyle hep beraber, eğer böyle ölmüş yakınlarınız varsa videonun altına yazın yorumlarda arkadaşlar. Onların ruhuna böyle teslim edeceğimiz güzel dualarımız olsun. Şimdi siz değerli izleyenlerim, fincanımızı gösterdik. Şöyle bir gösterelim fincanımızı. Ve falımıza başlayalım. Çok konuştum. Şimdi böyle e, öncelikle böyle gözüme çarpan arkadaşlar, gezmeyi seven biri olarak belirtmek istiyorum ki yollarınız açık. Bir yolunuza böyle gitmeye niyetlenirken haneden eşinizin tarafından biri böyle biraz balta vurmuş diyebilirim arkadaşlar. Biraz böyle e, konuşmalarıyla olsun, davranışlarıyla olsun ya da maddi böyle biraz destek istemişsinizdir. Kıskanmış, vermemiş de olabilir. Böyle gidecek yolunuzun biraz önüne geçmeye çalışsa da siz bu yola gideceksiniz arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Şu an için böyle çalıştığınız bir iş var. Bu işi böyle bırakıp başka bir iş arayışındasınız. Sakın başka bir iş bulmadan bu işi bırakmayın arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ortam çok kötü. İş bulmak çok zor. Siz de böyle eğer böyle ödemesi gereken faturalarınız da var. Şurada görüyorum.
E, bu yüzden böyle e, işi bırakma gibi bir lüksiyetiniz olamaz. Önce işinizi bulun, sonra o durduğunuz, memnun olmadığınız, kendinizi mutlu hissetmediğiniz yeri bırakın arkadaşlar. En dipte bir nazarımız var. Nazar böyle yemiş bitirmiş arkadaşlar. Hiç beklemediğiniz bir anda böyle miras olabilir arkadaşlar. Ya da böyle bir tazminat gibi bir şey olabilir. Toplu bir paranız var arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim. H harfi, E harfi, F harfi var arkadaşlar. Bu arkadaşlar böyle sizi seven kişinin baş harfleri olabilir veya isminde olabilir, soy isminde olabilir, sizde de olabilir. F, H, E harflerinin böyle e, hiç beklemediği yerden böyle e, onu seven bir kişinin olduğunun farkına varacaklar arkadaşlar. Şu an böyle çok zor, e, çok zor günler geçiriyorsunuz. Kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz. Moraliniz çok bozuk arkadaşlar. Ama bakın fincanınız çok güzel çıkmamış mı? Tertemiz, sıkıntısız, çok güzel. Bakın tertemiz kalabalıklarınız var. Ee, güzel buluşmalarınız var. Bir araya gelmeleriniz var. Ee, bunların tadını çıkarın lütfen. İki kişi sizi ağlatmış. Ee, ama bu onların ağlatmalar onların yanına kar kalmayacak arkadaşlar. Sizi böyle ağlatmışlar, içinizi böyle cayır cayır yakmışlar ama bakın onlar her taraftan o kadar ilahi adaletin o kadar güzel bir e, zamanlaması var ki onları böyle kuşatacak, onları sizi ağlattığı gibi, sizi üzdüğü gibi üzecek arkadaşlar, emin olun. Hayatınızı böyle düzene sokacaksınız. Dağınık giden işlerinizi toparlayacaksınız. Dağınık giden e, ilişkilerinizi düzelteceksiniz. Elinizin tersiyle böyle ittiğiniz ne varsa onların böyle tabii zor günlerinde kıymetini anladığınız için hepsine böyle dört elle sarılacaksınız arkadaşlar. Bir bayan var arkadaşlar, size fazlasıyla böyle kin besliyor. Bu kişinin isminin içinde böyle e, E var, R var. Geçmişte yaptığınız bir hata var arkadaşlar. Bu hatayı böyle kapatmamışsınız, önemsememişsiniz ama şimdi gelecek o hata sizi bulacak arkadaşlar. Biraz böyle canınız sıkılabilir ama çok güzel bir şekilde o hatanın üstesinden gelip sıyrılacaksınız arkadaşlar. Bu aralar böyle biraz sinirli olabilirsiniz. Biraz konuşmalara tahammülünüz olmayabilir. Biraz böyle sinirli, aksi olabilirsiniz ama öyle bir an yaşayacaksınız ki bu halinizden eser kalmayacak, mest olacaksınız. Bir kişi var arkadaşlar hanede, sürekli böyle kendindeki yükü etrafında kim böyle zayıf bulduysa onun üzerine atıyor. Ben de olmasın da onda olsun, o ne çekerse o ne yaparsa yapsın mantığında arkadaşlar.
Yaşlı biri var arkadaşlar, sizin yolunuzu gözlüyor. Bakın anne baba arasında kalmış bir evlat var. Hane içinde çocuğunuz olabilir arkadaşlar. Bir erkek çocuğu gibi görünüyor ama size zarar verebilir. Yaptıklarıyla hem kendine zarar veriyor, yetmiyormuş gibi size de zarar verebilir. Bir kişiyi böyle sevememişsiniz, kabullenememişsiniz. Bunu da belirtmişsiniz ya kızınıza ya oğlunuza. Ama bunu belirttiğiniz sadece ikinizin arasında kalmıyor. Sevmediğiniz, istemediğiniz kişinin kulaklarına gidecek arkadaşlar, biraz sıkıntı olabilir. Biriyle bir fikir ayrılığı yaşamışsınız arkadaşlar. Bir yol ayrımına düşmüşsünüz. Böyle bir şeyleri e, yapmada geç kalmışsınız. Ama evladınızla alakalı ya bir kayıt mı, ya bir ön kayıt mı, ya böyle istediğiniz bir okul mu? Böyle bir şeyden dolayı geç kalınmış bir şey var. Ama evladınızla alakalı arkadaşlar. Evraklar böyle durmuş. E, kendinizi biraz suçlu hissetmişsiniz. Bu yollar size çok iyi gelecek arkadaşlar. Bakın nasıl temiz bir sürece gireceksiniz. Şurada bir dört rakamını görüyorsunuz. Ayrılan izleyenlerim için özellikle belirtmek istiyorum. Şöyle bir dört vakte kadar iyi veya kötü kavuşmanız olacak. Fakat böyle yine bir dargınlık, bir barış devam edecek arkadaşlar bakın. İsmin içinde L harfi olan izleyenin biraz bu aralar böyle canı sıkılmış. Hadi bakalım biraz da tabağımıza bakalım. Bir sandalye değişikliği var. Bulunduğunuz konumdan farklı yere terfi edebilirsiniz arkadaşlar. Ağzınızın içine bakan bir erkek var. Yalnız bakın başında böyle akbaba gibi bekleyen biri var. Çok güzel bir ay doğmuş arkadaşlar. Şöyle bakayım, biraz büyük kaldı. Bir erkek var arkadaşlar. Sürekli böyle gömlek tercih ediyor. Böyle iki düğmesini açmış bir erkek var. Bundan size zarar var arkadaşlar. Biri size gerçekleri anlatmıyor arkadaşlar. Size farklı konuşuyor, karşı tarafa farklı konuşuyor. Şu an böyle e, kimsenin lafına güvenmeyin. Yaşadı, yani sevdiğiniz kişi olsa bile e, siz tanıyın. Kötülediği kişiyi, size kötü laf getirip kötülediği kişiyi ona fırsat vermeyin.
Bazı sorunlarınız var arkadaşlar. Bu sorunların üstesinden geleceksiniz. Biri sizi para konusunda zorluyor arkadaşlar. Sizden yaşça küçük bir arkadaşlar. Sizi böyle para olarak görüyor. Böyle bu konudan dolayı bir ağlamaklı olacaksınız. Bir yakınınıza anlatacaksınız bunu. Aslında çok değer verdiğiniz komşunuz olabilir arkadaşlar. Arkadaş gibi görmüş olabilirsiniz. Sohbet ediyor olabilirsiniz. Ama bu kişinin sizinle e, hiçbir ortak noktası yok. Siz onu kendinize çok yakın görüyorsunuz ama o daha farklı yerlerde. Size bir teklif gelecek arkadaşlar. Bu teklifi iyi değerlendirin. Bir erkek var, beli çok kötü ağrıyor. Ameliyat olabilir arkadaşlar. Ekonomik olarak biraz sıkıntılarınız var arkadaşlar. Hep böyle bir eksik çıkıyor. E, denkleştiremiyorsunuz. Ve bir araya getirememe gibi bir durum var. Kendinize güzel temiz bir sayfa açacaksınız arkadaşlar. Üzülen bir bayan var ve şunu gösterip falımı noktalamak istiyorum arkadaşlar, bakın. Bayan nasıl yılanı dinliyor görüyor musunuz? Dinlemeyin lütfen. Size bakın farklı konuşuyor. Bakın buraya farklı, size gelince farklı konuşuyor. Bu arkadaşlar bir bayan. Bayan böyle üç vakte kadar gerçek yüzünü göreceksiniz. Bakın nasıl yılan, yılan içinde. Bakın yılan, yani kötülük besliyor bu kadın ya. Bakın sizin karşınızda aslında bir yılan. Size nasıl can kulağı vermişsiniz, dinliyorsunuz. Görüyor musunuz yılanı? Arkadaş diyemiyorum arkadaşlar ben bu kişiye. İsmin içinde E olabilir, M olabilir, S olabilir, T olabilir, L olabilir, O olabilir, V olabilir. Bu kişiyi sakın ama sakın güvenmeyin. Bu harfleri saydığım kişiye çok itimat etmeyin arkadaşlar. Çünkü siz çok iyi niyetli birisiniz. Bakın sizin gözyaşlarınızın akma sebebi o kişi olacak arkadaşlar. Üzülerek de söylüyorum.
Dost acı söyler derler ya. Ben de sizin bu konuda dostunuz olarak söylüyorum ki yakınınıza güvenmeyin arkadaşlar. Bu aralar böyle yaşadıklarınızı eşinizle, sevdiğiniz kişiyle, ailenizle, evlatlarınızla ne yaşıyorsanız yaşayın. Kardeşiniz bile olsa şöyle bir iki vakte kadar kimseye açıklamayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Destekleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Beğenileriniz böyle emeğimin karşılığı olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.